Oğlum yardım ediyor sana, kaçma lan sen, vallahi sıkmayacağım sana amına. Lan yardım edeceğiz salak.
Sana göre benden adam olmaz ya. Ay olsun ya, varsın olmasın bana göre senden gece olmaz ya.
Doğan gibi adamın anasını, avradını, bacısını, baldızını, soyunu, destinden su içmişini, köpeğini, kömecini, dedesini, yedi ceddini, doğurtan ebesini, ağlayan bebesini, soluduğu havayı, içtiği su, yediği ekmeği, sıçtığı boku, kafasını, tasını, beyninin bardağını, ırkını, dilini, dinini, cinsiyetini, milliyetini, hürriyetini, cumhuriyetini.
Beni görmeden ölemezsin. Aşka yetmedi zaman, kasımda karlıyım etmedim zarar. Ama neylesin yalan, çok gülme ki sana değmesin nazar. Çıktım gittim bir anda, umurumdan mı hiç
Bana bak bana. Bir daha kim bu mahallede? Neyse o, o bu yer değil dur.
yanarsın inşallah, ettirdin beni illallah.
Oğlum hayırdır sen? Buraya.
Çıktım gittim bir anda, umurumdan mı hiç sanmam.
Maskeli hayır.
Sen de yanarsın inşallah, ettirdin beni illallah. Sana göre benden adam olmaz ya. Ay olsun ya, varsın olmasın bana göre senden gece olmaz ya. Olmadı. Leylim yar, leylim yar, leylim yar.
Sola. Oğlum adama sıkıyorsunuz sonra bize sıkıyorlar.
Oğlum karıyı niye vuruyorsunuz?
Gönül ister, bilemem
Kanki onlar bize sıktı
Niye vuruyorsun?
ki.
amına.
Karıyı niye vuruyorsun?
On, orospu çocuğu onlar bize sıktı.
Sormadın halimi göremezsin.
Onlar onlar bak indirmeyeyim seni bak.
Ölüm gelmez, çözemezsin.
Hanımefendi iyi misiniz?
Sen daha neyi neyi bileceksin. Bir elini ver bana, yanımda kal. Uzakta değil ama yakında san.
Hanımefendi.
Beni ister aşardık,
Yok ettim Berat.
Karıyı
istersen gel.
Berat'ı alın, Berat'ı
bana salsanıza.
Ey cebimde kalmadı, ömrümden al.
alın, Berat'ı alın, Berat'ı alsanız, Berat'ı alın.
Ömrümden al. Dilimde kalmadı tüy, sabrımı taşırdılar. Taşırdılar. Zaten geceleri uyumuyorum, üstüne her sabah uykumu kaçırdılar. Sanardık her şey güzel ama büyüdük bak, hayat böyle mi geçer? Yalandan olsa da gül bana çat kapı bir gün gelecek ecel.
Bana göre senden gece olmaz ya.
İyi misiniz?
Leylim yar, boşuna.
Hanımefendi kucak, kucağımda daha güvendesiniz. Sıkıntı yok.
Sana göre benden.
İçmişini, köpeğini, kömecini, dedesini, yedi ceddini, doğurtan ebesini, ağlayan bebesini, soluduğu havayı, içtiği su, yediği ekmeği, sıçtığı boku, kafasını, tasını, beyninin bardağını, ırkını, dilini, dinini, cinsiyetini, milliyetini, hürriyetini, cumhuriyetini, zürriyetini, sabahını, akşamını, öğleden sonrasını, sabah seher vaktini, akşam eşref saatini, kafasındaki saçı arkasında.